Ay. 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 Yataktan ineyim şöyle. Ay. Bu yatak da çok rahatsız ediyor ya. Hiç rahat uyuyamıyorum. Şöyle geçeyim bari. Uf, elimi yüzümü yıkayayım. Huh, gözüm açıldı be. Ay. Orada kesinlikle şeysiz yoktu. Hmm. Çok açım. Üf. Ya burada çürük bir muz ve bayat bir pizza var. Neyse en azından pizza yiyeyim. Sonuçta aç kalmaktan iyidir. Yam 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 yam. Yam yam. Ay. Yerine koyayım. Yarısını yedim, yarısını da e, sonra yerim. Evet şimdi ben ne yapacağım? Birazcık televizyon izlemeye çalışayım. Şuradaki şeyden açayım da televizyonu. Açıl. Açıl. Ha, açılsana. Heh, açıldı. Anca açılıyor zaten. Ay ne kadar da güzel. Ay ne kadar da tatlı şeysin iyi bir fare. Ay çok tatlısın. Sen fare misin nesin? Hayatımda görmedim ki zaten. Sen çok tatlısın sen. Çevir. Bu ne? Ne diyor burada? He, birileri yaralamış. He, burada haberler var. Haberler ne diyor? Boş ver, boş yapıyorlar işte. Üf, kapanıp açılıyor işte. Ay çok tatlı. Bu tavşan çok tatlı. Neyse. Şöyle bir şey yapayım. Ah, bugün benim işim vardı. Geç kaldım, geç kaldım. Çabuk hazırlanmam gerekiyor. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk hazırlanmam gerekiyor. Şuradan şeylerimi alayım. Ay hazırlandım. Çabuk çıkayım, çabuk. Uh, çabuk çıkayım. Açıl kapı. Açıldı. Açıl. Geç kaldım zaten senin yüzünden. Uf. Ay kilitlenmiyor. Kilitledim. Koş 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 koş. Arabam da yok, bir şeyim de yok. Koş. Azıcık hızlı yürüyeyim ya.
Uf. Koş. Koşamıyorum. Çok yorgunum. Ay. Oh tamam. Gideyim biraz daha. Gideyim gideyim gideyim. Akşam olacak ya. Of. Gideyim çabuk. Hanımefendi şunun parasını çabuk öder misiniz? Kapatıyoruz dükkanı. Ödeyin şunun parasını. Kapatacağız. Sizi bekliyoruz ya. Ödeyin şu milkshake'in parasını. Hadi. Buyurun hanımefendi. Sonunda yani. Durun ben de bir alayım parayı. Bir dakika, sen hala burada yiyeyim mi, yiyeyim mi mi diyorsun? Ya kapatıyoruz diye diyorum, yürü git ya. Git evinde ye iç. Şunu da şey yapayım. Kasadaki paralara bakayım mı? Oo, bayağı bir birikmiş. beş yüz lira var. Bunlarla kendime bir şey yapmam gerek. Hadi sen de git ya. Heh, gitti. Kapatayım da bari şeyi. Şunu da cebe koyayım. Ay, ışık nerede ya? Heh, ışık oradaymış. Işığın yerini bilmiyorum. Hı. Kapattım ışığı. Heh, onlar da kapandı. Evet, şimdi kendime kıyafet alışverişi ve saçımı düzeltebilirim. Önce saçımı düzeltmeye gideyim. Evet, burada çalışan yok ama gelir herhalde. Ben de bekleyeyim o zamana kadar. Hoppa, şöyle bekleyeyim. Ay ne kadar da güzel oluyorum öyle. Ay acaba güzel mi oluyorum? Onu da bilmiyorum ki. İnşallah güzel oluyorumdur. Ay ya burada makyaj aletleri satılıyor mu acaba? Ben almak istiyorum da. Tabii ki de satılıyor hanımefendi. Şey, o zaman ben e, alabilir miyim birazcık? Tamam, saçınız bitsin alırsanız. Bu arada birazcık hareket etmeden durursanız iyi olur. Çünkü yapamıyorum. Tamam. Tamam, bitti. He, ben bir de boya istiyorum. Bakayım bir önce. Tamam hanımefendi, bakın. Bakayım. Aa! Oh! Ana! Ay çok güzel. Ay çok güzel olmuş saçım. Çok güzel olmuş. Ben ben gidiyorum şurada boyatayım saçımı da.
Ay boyattım gerçekten çok... Allah biz nereye gidiyoruz? Evet boyattım gerçekten çok güzel oldu ya. Bakayım tekrar bir. Ay çok güzel. Parasını hemen vereyim. Makyaj aletleri satın alacaktınız. Evet şuradan şey alayım da. Bunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Tamam. Ben kendime makyaj da yaparım. Bu paraları alın siz kaç lira? Ee, tam tamına yüz lira hanımefendi. Ay dört yüz lira falan. Neyse. E, buyurun. Şöyle vereyim. Evet ben gidiyorum. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil ya. Evet şimdi iyi gidelim. Ay acaba kıyafeti de yarın mı alsam? Ama olsun ya. Üf, birazcık hızlı gideyim ya. Çok yoruldum. Kazanmakla yani bir şey yapamam ya. Hmm, acaba bu bu şeye telefon verilir mi? Bilmiyorum ki. Kıyafetlerine telefon mu baksam? Kıyafetlerine telefon bakayım bence. Telefon alacağım yere de geldim sonunda. Evet şimdi telefon nerede satılıyor? Telefon burada satılmıyor mu? Ay dur şurada satılıyordu. Telefon... Ay şurada. Telefon verdiler ya. Of. Bakayım şu telefona. Ama yani hiç param da kalmadı ki. Kıyafet alacak param kalmadı artık. Neyse onu da diğer maaşımla alırım. Uf şuradan gideyim de maaşımla dedim. Sattığım şeylerle alırım. Telefonu bir bakayım ya. Bir şey yükleyeyim. Orada da çocuk gelmiş yapıyor. Ay benim dükkanım. Arkadaşlar bu arada ben, ben e, birazcık A F K kalmak zorunda kaldım. O yüzden, aynı. O yüzden video durdum. Çok nerede kaldığını hatırlamıyorum. Yoksa ya da neyse ya. Devam işte. Ay gidelim şöyle evimize. Gidelim. Oh be geldim sonunda. Açayım şurayı.
Bari bakayım şöyle bir telefona gezeyim bari. Hmm. Aa, böyle garip. Aa, YouTube diye bir şey var. YouTube diye bir şey var. Acaba şöyle bir bakayım mı? Video galiba bunun adı. Hayatımda telefon görmemişim ki. Bakayım. Aa, ne kadar da güzel şey onlar. Ay, slime videosu. Slime. Slime. O nasıl okunuyor ya? Slime galiba. Aynen. Öyledir. Büyük, büyük bir ihtimalle. Evet. Ya ben o paramla neden yiyecek almadım? Uf. Neyse. Ben şu telefonu bırakayım da. Acaba ben de mi video çeksem ya? Ben de video çekeyim bence. Arkadaşlar bu arada bu bu video bir, bir kanalın bir kopyası değildir. Sadece ondan örnek alarak yaptım. Hmm, şu yarım pizzayı da yiyeyim bari. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. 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 Nyam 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 nyam. Nyam. Ayakta yenmez. Ayakta yenmez. Ama burada da oturmak istemiyorum. Nyam nyam. Hmm, ham. Oy, masa varmış burada ya. Burada bakayım bari ben. Acaba ben de mi video çekeyim? Aynen ya, ben de video çekeyim bence. Ay bir dakika şurada. Ee, aa, dur oturum açar. Oturum diye bir şey varmış. Oturum açarsam galiba e, direkt olarak direkt olarak e, kanal oluyor. Bir açayım bari. Ne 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 ne. Şif, kullanıcı adım, şifrem, e-postam veya telefon numaram. Tamam, açtım. Bakayım. Ha, aynen otomatik olarak kanal geldi. Bakayım ben. Hmm, şunları şey yapayım. Aa, kanal bilgileri var. Bakayım.